Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı, videolarıma beğenip ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel çocuğu Burak Özçivit ile Fahriye Evcen çiftinin iki yaşındaki oğulları Karan'dan yepyeni görüntüler geldi. Fahriye Evcen Instagram hesabı üzerinden Karan'ın e, kırmızı gözlükleriyle olan çok şeker fotoğraflarını takipçileriyle paylaştı. Ben de sizler için hemen aldım ve kendi videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.